Gidelim şuna.
Yani
Ağam pılı pırtımızı.
değil mi, gidelim.
Allah'a gidelim. Yoksa nerede buldun bunu?
Değil mi?
Şeyde Cumhuriyet Köyü var ya hemen.
Hasan Bey tarafına gitmiş daha.
Ha.
O tam Yıldırım Çiftliği'ne gelmeden Cumhuriyet Köyü'nün dibinde oraya gittim.
Ağaç kız.
Ne yapmak istiyorlar?
Bilmem vallahi baksana.
Ya işte hadi bir cam sıkıldı, bir gezdireyim, gezeyim dedim.
Kocaman ya.
Ördek o Porsuk kanalları var ya.
4 kilo mu? Kilo baksana bebek gibi.
<clears throat>
Ha,
Vay anasını lan.
Sıcacık daha.
Aç mı karnı?
oraya gittim. Orada dedim şey yapayım. Bir baktım çıktı. Baksana ayaklara bak.
Buna baksana ya. Çıktık.
O neymiş öyle?
Tavşan ya.
Kocaman bebek gibi <laughs> baksana. Da eline verdim sıcacık.
Vallahi de. Vallahi bunun üzerine çok güzel deri çıkar.
Dökülüyor işte.
Yani,
Titriyor mu?
Dökülüyor dedi. Tüyü.
Ha.
Kafaya bak, kafaya kocaman kulaklar mulaklar.
nasıl gördün sen onu? Nereden? Sağından solundan mı çıktı?
Kendin mi gittin? Yalnız mı gittin?
Tek başıma gittim ya. İyi, şöyle yakın dolanayım. Köpekle beraber gidiyordum.
İstasyon senden oraya bize.
Hasan Hüseyin'e gitmeden önce hemen hani Çağatay'ın staj yaptığı yer var ya.
He,
Oraya geçiyorsun hemen sol tarafta Cumhuriyet Köyü var.
Az köy burası. Az olsa az kalmış.
tamam biliyorum.
Ha. Orada böyle bayırlar var ya.
He,
Taşlıklar.
Selma kahvemiş ha.
To, a, te o taşın ortaya yatmış. Bir fırladı tan tan
yaptı.
yine gitti. Bayağı gitti ileri. Ondan sonra gitti hemen köpek yapıştı.
Ay yaramadım. Aferin lan, aferin.
Ne seviniyorum. Hiç bu kadar tavşan görmedim.
Ayaklara bak ayaklara.
Çektim resmini. Göstereceğim.
Çektim çektim şeye kafaya bak.
Ahmetlere.
Ondan sonra bu kadar ne bu be?
Büyükmüş. Erkek.
Haatlen tavşan gibi.
He.
Ha.
O biraz daha tülüsü bunun böyle.
<laughs>
He,
Tülü.
Ama o kulakları öyle, ben böyle kulak tavşan görmedim ki.
Koca kulak, kara kulak bir de baksana.
Ayaklar falan çok büyük bu baksana baba ayak şunun arka ayaklara bak.
evet,
Bu bayağı bir görememiş kimse bunu. Hep kaçmış.
<laughs> Yaşlanmış o.
Ustaymış ama usta denk gel.
Al, al şunu iç, iç şunu soğumasın.
he,
Başka bir şey Murat al.
Usta denk geldi.
duruyor.
Hı. İç kahveni.
Sessizce gidiyor bir daha hiç kalktığını bile duymadım.
Aha, yapma ya.
Hemen
Çok usta, çok usta olmuş.
çok usta ama son bir baktım gidiyor. Tran bir patlattım. Yok ikinciye şöyle önledim biraz. Kulaklarının üstüne doğru bir daha patlattım.
Evet.
Hayır.
Bundan yo yine gidiyor. Açtı rampayı.
Ha.
Sonra üçüncüye bir daha şeye atacaktım. Bundan sonra
Selma Utku bulmuş dedim. Varım sende.
şeye çıktı.